Sadık dostlarım, güzel köpeklerim, merhaba. Canım köpeklerim benim. Yemeklerinizi yiyin, sonra sizi önce yürüyüşe ardından da banyo yapacağız. Gel bakalım Rex. Siz de gelin bakalım. Canım köpeklerim, sizi çok seviyorum. Yürüyüş başlasın dostlarım. Gidiyoruz. Hava çok güzel. İlerideki bankta oturalım biraz. Ne dersiniz? Biraz güneşlenelim. Sonra da eve banyo yapmaya. Tamam, hadi dostlarım. Evimize geldik. Köpeklerim, hadi gelin bakalım. Sizi çok seviyorum. Kemiklerinizi yiyebilirsiniz. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Sizi çok seviyoruz. Değil mi dostlarım?